Kısaca tanımlamak gerekirse SAP Customer Activity Repository yani CAR, müşteri satış işlemlerini, envanter bilgilerini perakende bakış açısı ile birleştiren bir altyapıdır. Harmonize olan dataları çeşitli uygulamalarda farklı bakış açısıyla istenilen seviyede raporlar. Kendi arayüzleri haricinde dış kaynaklar için de aslında müthiş bir veri tabanı görevi görür. SAP CAR satış, stok, müşteri datalarını konsolide ederek gerçek zamanlı olarak sizin firmanızı ilgilendiren tüm verilere 360 derece bakabilmenizi sağlıyor. Bu sayede de lojistik planlama, ürün planlama ve marketing gibi öngöreceğiniz süreçleri aslında yine odak noktanız olan müşteriye göre dizayn edebiliyor oluyorsunuz. Envanter saydamlığı sağladığından bahsedebiliriz. Müşteri talebine göre doğru kanala doğru ürünü sağlayarak zamanda stok tamamlamasını yapabiliyorsunuz. Bu sayede brüt marj ve satış marjında artış sağlıyorsunuz. Talepleri öngörerek promosyon ve fiyat planlama olanağı sayesinde aslında öncelik verdiğiniz KPI'leri an be an takip ederek doğru zamanda doğru promosyonu yapabiliyorsunuz. Bu sayede çalışan başına düşen karlılık ve müşteri memnuniyetinde de artış sağlamış oluyorsunuz. Sadece size ve sattığınız ürünlere özgü raporlar sayesinde hem mevcut müşteriyi korumak hem de yeni müşterilere karlı ürünlere çekebilmek artık daha da kolaylaşmış oluyor. Böylece ek satış imkanınız ve var olan müşterilerin alım kapasitesi de artıyor. Müşteri satın alma davranışlarını saat saat gözlemlemek isteyenler diyebiliriz. Müşterinin istediği ürünü analiz edip o ürünü raflarda her daim tutmak isteyenler diyebiliriz. Bir mağazaya gelen müşterinin büyük çoğunluğunun ilk odak noktası tabii ki ürünün kendisi. Bu sebeple ürünlerin hepsinin raflarda doğru zamanda, doğru sayıda yerleşmiş olması gerekir. Bunu mükemmel yapmaya kalkışan bir perakendeci ise karar almadan önce yoğun bir data analizi yapmak zorundadır. İşte CAR bu noktada analiz yapması gereken tüm dataları farklı şekillerde rapor halinde hızlıca kişinin önüne sunar. Hem pazarlama hem mağazacılık anlayışıyla aynı veriyi farklı bakış açılarıyla kullanarak planlamayı sağlamlaştırıyor. Ayrıca teknolojik yeniliklere açık ama vakti sınırlı olan perakendecilerin tercihi olmalıdır ki bahsi geçen HANA In-Memory teknolojisiyle yakından ilgilenenler ve büyük verinin getirdiği yavaşlık ve zaman kaybından muzdarip olanlar için mükemmel bir seçenek.